Karabük Merkez Adliye ve İlçe Adliyelerin değerli hakim savcıları, Karabük Adliyesi çalışanları, değerli meslektaşlarım, Karabük Barosu'nun tertip etmiş olduğu yeni adli yıl açılışı kokteyline hepiniz hoş geldiniz. Adli yıl açılışları Barolar Birliği'nin talimatları çerçevesinde yapılmamaktaydı. Bu yıl itibariyle böyle bir kokteyl yapmaya karar verdik. Kokteyl ile ilgili açılış konuşmasını yapmak üzere Sayın Baro Başkanımız Avukat Rıdvan Erdoğan'ı kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli protokol mensupları, Sayın Valim, Sayın Başsavcım, Sayın Adalet Komisyonu Başkanım, Karabük Adliyesi'nin çok değerli hakimleri, savcıları, Karabük Barosu'nun değerli mensupları, değerli adliye çalışanları. Sözlerime başlarken hepinizi saygıyla selamlıyorum. 2011-2012 adli yılının tüm meslektaşlarımız için, yargı camiası mensupları için, tüm halkımız için hayırlara vesile olmasını, barış ve esenlik getirmesini diliyorum. Değerli arkadaşlarım, 2011-2012 adli yılına girerken maalesef yargı camiasının sorunlarının çözümü yolunda ve mesleğimizin sorunlarının çözümü yolunda atılması gereken adımların atılamadığını görmekteyiz. Yargı reformu adı altında yürütülen çalışmalarda maalesef yargının gerçek ve güncel sorunlarına inilemediğini görmekteyiz. Hükümet ve bakanlık tarafından yürütülen çalışmalarda iyi niyetli olarak pek çok çabanın ortaya konmasına karşı maalesef bugüne kadar istenen netice elde edilememiştir. Bu nedenle Karabük Barosu olarak bizim bu yeni dönemde çok önemli beklentilerimiz bulunmaktadır. Bu konuda en önemli beklentimiz değerli arkadaşlarım, öncelikle yargı ile ilgili sorunlar ele alınırken mesleğimizin sorunlarının da beraberce ele alınmasıdır. Bu iki gruptaki sorunların birlikte mütalaa edilmesidir. Bu kapsamda öncelikle günümüze hitap etmeyen avukatlık yasasının artık yeni baştan ele alınması ve düzenlenmesi gerekmektedir. Yine bu kapsamda avukatlık kanununda yapılacak olan düzenlemelerle ve diğer bir takım mevzuatta yapılacak olan düzenlemelerle Avukatların mesleki faaliyet alanını genişleten, iş kapasitelerini artıran bir takım düzenlemelerin yapılması gerekmektedir. Bu konuda bir takım davaların takibinin avukatlar eliyle yapılmasının zorunlu kılınması şeklinde bir takım hükümlerin getirilmesi gerekmektedir. Baro olarak bu konuyu çok önemsemekteyiz değerli arkadaşlarım. Bunun yanında savunma mesleğinin ve avukatlık mesleğinin yasal statüsünün mutlak surette güçlendirilmesi gerekmektedir. Şu anda ülkemizde hakim olan anlayışa göre avukatlık mesleği ve barolar maalesef sivil toplum örgütü olarak algılanmaktadır. Halbuki barolarımız ve avukatlık mesleği sivil toplum olmanın çok ötesinde yargının kurucu unsuru durumundadır. Bu yönden resmi yönü bulunmaktadır. Her ne kadar avukatlık kanununda avukatlık mesleğinin ve savunma olgusunun yargının kurucu unsuru olduğu hususu ifade edilmişse de bu konuda yasal teminatımız yeterli olmadığı kanaatindeyiz. Bu konuda anayasal güvencenin getirilmesi gerekmektedir ve bu konuda bizim önerimiz anayasamızda yargı başlığı altında yapılan düzenlemeler içinde savunma başlığıyla ayrı bir başlık açılarak avukatlık mesleğinin ve savunma olgusunun burada düzenlenmesidir. Bu şekilde anayasal güvencenin getirilmesi gerekmektedir. Diğer bir konu, ülkemizde hukuk fakültelerinin sayısı son dönemde olağanüstü derecede artmıştır. Bundan dolayı bir şikayetimiz yok fakültelerin sayısının artmasından dolayı. Ancak fakültelerde yapılan eğitimin ve öğretimin kalitesi maalesef düşmüştür. Buralarda eğitim gören gençlerimiz maalesef gerekli bilgi ve donanımı sağlayamadan kalitesinin düşmesine neden olmaktadır. Bu kalite düşüklüğünü önlemek üzere biz avukatlık sınavının getirilmesi gerektiği kanaatindeyiz. Avukatlık faaliyetine başlandıktan sonra da belli periyotlarda ve belli dönemlerde mesleki eğitimin zorunlu kılınmasını talep etmekteyiz. Bunun yanında değerli arkadaşlarım, Karabük'le ilgili yargının sorunlarını dile getirecek olursak, şu anda içinde bulunduğumuz Karabük Adliyesi bundan 10 sene evvel hizmete girmiş olmasına karşın bugün maalesef ihtiyacı cevap verememektedir. Adliyesinin alanlarının genişletilmesi gerekmektedir. Şu andaki bu mevcut ihtiyaçlar dikkate alınarak ve ileride doğacak olan ihtiyaçlar dikkate alınarak Karabük Adliyesi'ne ek bina yapılması olayının mutlak surette gündeme alınması gerekmektedir. Yapılacak olan ek binanın da mevcut adliyemize yakın olması gerekmektedir. Çünkü arada mesafe olması durumunda yargının faaliyetlerinde aksama söz konusu olacaktır. Bu bakımdan biz şu anda hemen adliyemizin yanı başında yer alan ve meydan projesi içinde yer almayan arsanın bu anlamda düşünülmesi gerektiği kanaatindeyiz. Bunun yanında değerli arkadaşlar ilçelerde bir takım sıkıntılarımız var. Personel yokluğundan kaynaklanan, fiziki mekan sıkıntısından kaynaklanan bazı sıkıntılar var. Bunların da takibini yapmaktayız.
Bu duygu ve düşüncelerle ben yeni adli yılın tüm meslektaşlarıma, yargı camiasına hayır ve başarı getirmesini diliyorum. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Baro Başkanımızı temsilen Sayın Başsavcı Vekilimiz Asım Ekrem Bey'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet arz ediyorum.
Sayın Valim, sayın meslektaşlarım, adliyemizin değerli çalışanları, malumunuz yorucu zamanların sonucunda adli tatil diye tabir ettiğimiz aslında 6 Eylül günü sona eren, bugün itibariyle ise Ramazan Bayramı sonucu fiili olarak başlatılan adli yıl açılışı münasebetiyle baromuzun düzenlediği bu geceye hem geceyi organize etmelerinden hem de katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ülkemizde gerek adliyelerde gerek çalışanlarımızca da fark edilmiştir. Ben de bir Cumhuriyet Savcısı olarak hem mesleğe başladığım yıllarda hem de son zamanlardaki gelişmeleri kıyasladığımızda gerçekten son zamanlarda çok ciddi ilerlemelerin, yargının bir an önce adaletin tecellisi noktasında çok ciddi ilerlemelerin olduğunu görüyoruz. Bunlar tabii Sayın Başkan'ın da ifade ettiği gibi olması gerektiği gibi midir sorusuna ise umarız daha ileri adaletin bütün ayaklarıyla savunmadan tutun yüksek mahkemelerdeki sorunlara kadar çözülmesi belki uzun zaman da alıyor ama adalette gecikme olmaz. Adaletin erken tecelli etmesi lazım. Vatandaşın bunu anlaması zordur. Zor olmasının yanında da başka hiçbir çıkar yolu yoktur. Devletin kurulmuştur. Bu iki hizmet devletin asli görevleridir. Devletin bu iki asli görevleri dışındaki görevleri her zaman özel sektör vasıtasıyla da giderilebilir. Ancak devlet eliyle yürütülebilir. Bu çerçevede ülkemizde de son zamanlarda yapılan çalışmaların adaletin tecellisi noktasında çağa uygun, insanlarımızın ihtiyacına uygun bir şekilde gelişmelerin devam edeceği umuduyla hepinize saygılarımı sunuyorum.
Sayın Vali Yardımcım, Sayın Başsavcı Vekilim, değerli hakimlerimiz, savcılarımız ve avukat meslektaşlarımız, Sayın Baro Başkanı Rıdvan abim bu nazik daveti için teşekkür ediyorum. Ben Zonguldak Barosu Başkanı olarak geldim. Beraberimde Zonguldak Barosu Yönetim Kurulu üyesi Engin Yurtbay Bey ve Murat Durdubaş Bey var ve Baromuz Müdürü ve çalışanlarıyla beraber bu akşam bu güzel ortama iştirak etmeye uygun gördük. Tekrar davet için teşekkür ediyorum. Şunu söylememe müsaade ederseniz, Zonguldak Barosu ve Karabük Barosu zaman zaman bir araya geliyor, başkanlar düzeyinde bir araya geliyor ve ortak çalışma niyetlerini ortaya koyuyorlar. Biz avukatlar arasında olduğu gibi barolar arasında da yardımlaşma ve dayanışma duygusunun en üst seviyeye çıkartılmasını ve bu konuda ortak çalışmalar yapılarak mesleğin kurumsallaşması gerektiği üzerinde duruyoruz. Bundan sonraki süreçte de Zonguldak Barosu ve Karabük Barosu'nun ortak çalışmalarına sizler de şahit olacaksınız. Biz Adli Yıl Açılış Kokteylini yarın akşam Emirgan'da saat 7.30'da yapacağız. Hepinizi davet ediyorum. Ağırlamaktan şeref duyacağımı ifade ediyorum. Tekrar davet için teşekkür eder. Hepinizin yeni adli yılını kutlar, sağlık, mutlu, başarı içerisinde hayatınıza iz bırakmış bir adli yıl yaşamanızı temenni ederim. Saygılar sunarım.
Konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Ben de tüm meslektaşlarımızın, adliye çalışanlarının yeni adliye yılını kutluyorum. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.